Ah ne kadar güzel bir gün. Hey boya ne oldu böyle?
Emir abi.
Ne oldu?
Dalga.
Aa kaç Pelinsu. Kaç. Çabuk hemen şöyle oturalım.
Emir abi ne yapacağız?
Bilmiyorum Pelinsu. Batacağız Pelinsu. Sen ne yaptın böyle? Bu su da ne böyle?
Dalga.
Aa kaç.
Dalga.
Olamaz yine. Çabuk. Olamaz. Neyse sadece boya kaplıyor. Pelinsu sen ne yaptın böyle? Bu su da ne böyle?
Ya ben denize gitmek istemiştim. Butona bastığımda denizde olacaktım. Ben denizde değil, deniz eve geldi. Yağmur yağıyor.
Olamaz su yükseliyor. Yani Pelinsu sen ne yaptın böyle? Yani ne büyük bir talihsizlik ya Allah aşkınıza ya. Yani Pelinsu sen nasıl böyle bir talihsizlik yaşattırdın? Nasıl tanıyacağız şimdi?
Dalga.
Olamaz, olamaz. Çabuk kaç Pelinsu. Ah, yağmur. Yağmur yağıyor, seller akıyor, Arap kızı canım akıyor. Çabuk gidelim. Bu nasıl ne talihsizlik ya. Oldu. Çabuk. Ah, ah, kaç.
Emir abi, dalga seni vurdu.
Ah, ne dalga ya? Bir yağmur, bir dalga ve bir de deniz.
Yağmur da çiçek ya. Tuzlu su mu bu?
Evet.